Selamun Aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni almış olduğum tüfeğim Diriliş Arms D12 Kinetik Sistem 65 namlu. 3, 4, 5 numaralı şoklarla grupman testleri yapacağım. İleriye koyduğumuz hedefe atacağız. Sadece karton bizim hedefimizdedir. Tam 40 metre burası. 32 gram 6 numara sterlingle atış yapacağız. 3 numaralı şokla bakalım. Sonra 4-5 yapacağız inşallah. 4-5'i de çekeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. İlk atışımız. İlk atışımız yaptık. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz grupmanı. Çok güzel grupman yapmış. Şimdi hedefteki adetleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30. 30 adet çarpmış arkadaşlar 3 numaralı şokta. Ama etrafına çok güzel bir grupman atmış. Şimdi 4 numara şokla deneyeceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar 4 numaralı şokla deneyeceğiz. Bakalım. Oradan nasıl bir grupman alacağız. 3 numaralı şokumuzu söküyoruz arkadaşlar. Ve 4 numaralı şoku takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar sıkabildiğiniz kadar sıkın. Boşluk olmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ikinci atışımızı yapacağız inşallah. 4 numara şok. Yine 40 metre mesafede. Yine aynı hedef.
Görelim bakalım 4 numaralı şokta nasıl bir grupman yaptı. Evet arkadaşlar, 4 numaralı şokta da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10, 17, 18, 19, 20 tane. 20 tane de 4 numaralı şoktan grupman aldık. Şimdi 5 numaralı şoku deneyeceğiz. 5 numaralı şoku deneyeceğiz. Yine hedefimiz şuradan itibaren. Bakalım 5 numaralı şoktan. Arkadaşlar 40 metrede bu yaptığımız grupman 40 metredir. Kısa namludur. 65 namlu kinetik sistem. Arkadaşlar 5 numaralı şok takıyoruz. Yine sıkıyoruz arkadaşlar. Boşluk bırakmıyoruz. Yine aynı arkadaşlar, 32 6 numara. Bu da 5 numara arkadaşlar. Bakalım bundan nasıl bir grupman aldık. Arkadaşlar 5 numara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Arkadaşlar 15 adet de 5 numaralı şokta 40 metre mesafede grupman sonucu aldık. Tüfeğimiz hakkında yorumlarınızı yazın arkadaşlar.
D12 kinetik sistem 65 namlu 40 metre 40 metrede attık arkadaşlar. 3 numaralı şokta 30 tane galiba vurmuştu. 4 numaralı şokta da 20 tane idi. Şimdi bunda da kaç tane saydık? 20'ye yakındı bu da. Güzel grupman aldık arkadaşlar. Yani bu mesafede 40 metrede yani kekliğe o hedefte vurmak, tavşan veya keklik uçar avında da güzel iş yapar. Güzel grupmanlar aldık. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gezin etkisini soruyordunuz. Gezin etkisi bayağı var arkadaşlar. Yani hedefe çok rahat nişan alabiliyorsunuz. Cümleten hayırlı Ramazanlar. Like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Abone de olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.